Evet, Microsoft'un genel merkez binası önünde çalışanların bir eylemi vardı. Ancak bu maaş ya da yan haklar için değil, İsrail'e verilen desteğin son bulması içindi. Zira eylemci çalışanlar 22 aydır Microsoft tabanlı izleme sistemlerinin Gazze'deki bombardımanlarda kullanıldığını açıkladı. Şirket yönetimi bu desteğe son vermeye çağrıldı.
İsrail'le bağ bulunan Microsoft'un çalışanları sokağa çıktı. Gazze'de işlenen soykırıma verilen destek protesto edildi. Aylardır Gazze'deki katliamlar dünya kamuoyunu ayağa kaldırdı. Binlerce sivilin öldürüldüğü, yerleşimlerin yerle bir edildiği saldırılar uluslararası arenada soykırım olarak kabul edildi. Bu tepki dalgası şimdi teknoloji devlerine uzandı. ABD merkezli Microsoft'un çalışanları şirketin İsrail ordusuyla işbirliğini protesto etti. Washington'daki genel merkez önünde çadırlar kuruldu. Öfkeli grup şirket binasına Şehit Filistinli Çocuklar Plazası yazılı pankart astı. Protestocular kamp alanını özgürleştirilmiş alan diye duyurdu. Kurulan masada yöneticiler de gösterilere davet edildi. Basın açıklamalarında 22 aydır Microsoft tabanlı izleme sistemleri Gazze'deki bombardımanlarda kullanılıyor denildi. Protestoların önceki aylardan da geçmişi var. Nisan ayındaki 50. yıl kutlamasında yönetimin İsrail anlaşmalarını eleştiren çalışanlar konuşmayı yarıda kesmişti. O sahnede söz alan Microsoft çalışanı İbtihal Abussaad, 50 bin insan öldü, şirketimiz bu soykırıma teknoloji sağlıyor diye seslenmişti.